Korkmayan Küçük Bulut. Piko, gökyüzünde yaşayan minicik pofuduk bir buluttu. Diğer bütün bulutlar gibi o da süzülmeyi çok severdi. Ama Piko'nun küçük bir sırrı vardı. Yükseklikten korkuyordu. Aşağıya, yeryüzüne bakmaktan hiç hoşlanmazdı. Bir gün babası Baba Bulut, Piko'nun yanına süzülerek geldi. "Yakında büyüyeceksin ve yeryüzündeki susamış çiçeklere yardım etme sırası sana gelecek," dedi nazikçe. Piko bu fikirden hiç hoşlanmadı. Yağmur olup o kadar yüksekten aşağı düşmek mi? Kulağa çok korkutucu geliyordu. Piko, yağmur olmak istemiyordu. Bu yüzden sessizce ailesinden uzağa, gökyüzünün en sakin köşesine doğru süzüldü. Belki orada saklanırsa kimse ondan yağmur olmasını istemezdi. Orada tek başına dururken sıcacık ışıklarıyla güneş belirdi. "Merhaba küçük bulut," dedi neşeyle. "Neden bu kadar üzgünsün?" Piko içini çekti ve "Yükseklikten korkuyorum ve yağmur olup aşağı düşmek istemiyorum," diye mırıldandı. Güneş kıkırdadı. "Yağmur olmak düşmek demek değildir ki," dedi. "Bu, yeryüzüne kocaman, serinletici bir kucaklama göndermek gibidir." Güneş ışınlarıyla aşağıdaki solgun çiçekleri gösterdi. "Bak, seni bekliyorlar." Piko, güneşin gösterdiği yere baktı. Rengarenk çiçekler başlarını üzgünce eğmişlerdi. Susadıkları her hallerinden belliydi. Piko, onlar için ilk defa bir sızı hissetti kalbinde. Güneşin kucaklama sözü aklından çıkmıyordu. Belki de o kadar korkunç değildi. Derin bir nefes aldı. Bütün cesaretini topladı. O çiçeklere yardım etmek istiyordu. Onlara kocaman bir bulut kucaklaması göndermeye karar verdi. Ve Piko yağmaya başladı. Önce minicik, nazik bir damla, sonra bir tane daha. Bu hiç de düşmek gibi değildi. Sanki dünyayı gıdıklıyormuş gibi hafif ve neşeli bir histi. Aşağıdaki çiçekler, Piko'nun gönderdiği serin damlalarla canlandı. Yapraklarını sevinçle açıp dans etmeye başladılar. Piko, onların neşesini görünce içi mutlulukla doldu. Artık korkmuyordu. Piko, ailesinin yanına geri döndüğünde artık korkak küçük bulut değildi. O, çiçeklere yardım eden cesur bir yağmur bulutuydu. Ve bir sonraki sefer yeryüzüne kocaman yağmurlu bir kucaklama göndermek için sabırsızlanıyordu.